Herkese merhaba arkadaşlar. PO Sosyal Lig'de 5. haftanın az kadro seçimine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi istatistiklerle dolu bir haftaya daha başlıyoruz. Geçen hafta neler yaptık onunla başlayalım arkadaşlar. Ekrana da geldik. Kalecilerden herhangi bir puan alamadık. Kayserispor kalecisi Bilal Beyazıt'ın aslında güzel bir puanı vardı burada. Ucuz bütçesiyle de kaçırmış olduk ama Giresunspor beklediğimi yapamadı. Beşiktaş'ta son dakikalarda bir gol yedi. Burada zaten Kevin Rodriguez çok güzel bir uzaktan golü var. Clean sheet de aldı. Güzel bir puanla biz bu hafta mest etti diyebiliriz. Caner'in asisti, Rozi'nin asisti gayet iyiydi. Alanya çok ters bir mağlubiyet aldı. Bolin'den yine güzel bir puan aldı. Weghorst kaptanımızdı. Valencia'nın yine kırmızı kartı hiç beklenmiyordu. Zuba'nın oyundan erken çıkması yine beklenmeyenlerden biriydi. Toplamda 106 puan aldık arkadaşlar. Genel sıralamada da 7500'e yükseldi. Geçen hafta 20.000'di. Bakalım bu şekilde ilerlemeye devam etmeyi umuyorum. Haftanın birincisi 152 puanla kapattı arkadaşlar. 132 ile kapandı. Bunu da belirtelim. Ve bu haftanın istatistiklerini, yani 5. haftanın istatistiklerini geçiyorum. İlk olarak XG atakla başlayalım. Burada Fenerbahçe tabii yine geçen hafta olduğu gibi ilk sırada, Beşiktaş ikinci sırada geliyor. Özellikle iç saha maçlarını bol gollü geçiyor Beşiktaş'ın maçları. Adana Demirspor'da yine 3. sırada geliyor. Alanyaspor var ardından. Gaziantep ve Antalya yeşil işaretleme sebebi arkadaşlar bu takımlar az XG, yani golden az XG yakalamana rağmen aradaki fark bayağı fazla. 5 XG'de hemen gol beklentisi 5 iken tabii ki 8 gol atmış Gaziantep. Özellikle Antalyaspor 4.51 XG'de 8 gol atmış. Hemen hemen yine iki katına yakın. Bu takımlar genelde gol atma yollarında çok sorun yaşamıyorlar. İyi bitiricilere sahip oyuncular oluyor. Antalyaspor'da Haji Wright, Gaziantep'te Figueiredo'nun bu hafta hat-trick yapması zaten beklenmeyen bir olaydı. Sürpriz olarak karşımıza çıktı. Ankara Gücü'yle başlayalım alttaki takımlardan. Ankara Gücü 2.83 XG yakalamışken sadece bir gol atabildiler. Çok düşük gerçekten. Kasımpaşa hemen hemen Ankara Gücü'yle aynı fakat bir tık üstünde 0.3 XG ile hemen hemen aynılar. Hatayspor'da 3 XG yakalamasına rağmen sadece bir gol atabildi. Bu 3 takım bence bu hafta gol atamamada yine benzer bir durum yaşayacak gibi duruyor. İstanbulspor'da yine 3.26'da 1 XG bu hafta bay geçeceği için çok üzerine durmuyorum. Galatasaray kırmızı işaretledim. 5 XG yakaladılar. Sadece 2 gol atabildiler. Hemen buradan savunma XG'lerine geçiyorum. Savunma XG'lerine Başakşehir ilk sırada geliyor. Bu haftanın en büyük clean sheet adayı. Konyaspor Giresun deplasmanında yine clean sheet adayı diyebiliriz. Giresunspor'un ne yapacağı belli olmasa da Konyaspor kendi özelinde iyi bir savunma yapıyor bu sezon. Galatasaray 2.95 XG'de bir gol yediler sadece. Bu da savunma anlamında iyi yolunda gidiyor demek Galatasaray'da işlerin. Bonus olarak Kayserispor'u verdim. 3.77 XG'de 3 gol yediler sadece. XGA'da 3 gol yediler. Bu da savunma anlamında iyi işler yapıyor diyebiliriz Kayserispor adına. Kötü takımlar var. Onlara bir bakalım. Sivasspor'la başlıyoruz. Gol yeme sorununa bir türlü çözüm bulamadı. Sezon 2 sezondur. Geçen sezon da böyleydi. Sivasspor bir aralar hep clean sheet için aldığımız takım artık o kadar güven vermiyor Sivasspor. Karagümrük yine bu listenin en altından kurtulamadı sezon başından beri. 4.43 XGA kalelerinde verirken 9'da gol gördüler. Kasımpaşa'da yine en altta geliyor. Burada bonus olarak Trabzonspor'u verdim. Toplamda 2,18 XGA kalelerine vermelerine rağmen 5 gol yediler. Çok fazla bir rakam. XG düşük olmasa, biraz daha fazla olsa zaten listenin üst sıralarında sonlara doğru yer bulabilirlerdi. Trabzonspor bu açıdan çok da güvenilir değil. Ümraniye karşısında bir sürpriz yapabilirsiniz burada. Yani Ümraniye'den oyuncu alabilirsiniz atak anlamında. Yine Giresunspor ve İstanbulspor'da kırmızı. Evet, geçen sezonun en beğenilen istatistiklerinden birine gelelim. Attığı gol istatistikleri takımların hafta hafta sıraladım burada. Yine tehlike durumuna göre, yani gol atamayanlar kırmızı, atanlar 2 ve üstü atanlar yeşil. Adana Demir'in iyi gittiğini görüyoruz. Yine Fenerbahçe'nin iyi gittiğini görüyoruz. Gol atamayan takımlar da var. Geçen hafta zaten 3 takımımız gol atamamıştı. Bunlardan İstanbulspor, Ankaragücü golünü attı. Kasımpaşa golünü attı. Ümraniyespor'da son 3 maçında gol atamadı arkadaşlar. Yani o maç muamma. Tam böyle sürprizlik bir maç. Trabzonspor'dan savunma tabii ki alınabilir. Takımların yediği gollere bir de bakalım arkadaşlar. Yediği gollerde de yine aynı sistem geçerli. 2 üstü gol yiyenler kırmızı, gol yemeyenler de yeşil. Burada Başakşehir'in hiç gol yemediğini görüyoruz 3 haftada. Konyaspor'un hiç gol yemediğini görüyoruz. Bu takımlar iyi. Ümraniyespor her hafta yemiş. Bu hafta da yemesi muhtemel. Bunu belirtelim. En muhtemel takımlardan biri. Karagümrük sürekli gol yiyor. Çözüm bulamadılar. Alanyaspor sürekli gol yiyor. 4 haftanın 4'ünde de yemişler golü. Beşiktaş son 3 haftada hani bir clean sheet takımı izlenimi değil de çok gol atan bir takım izlenimi vermeye başladı. O yüzden savunma anlamında çok oyuncu almanızı tavsiye etmem. Kaleci de ben geçen hafta Ersin'i aldım, güvendim. Fakat yine gol yedi. Sivasspor bu haftanın kritik takımlarından biri. Karagümrük'e karşı gol yiyebilir. Ben buradan bu izlenimi yakalıyorum arkadaşlar. 4 haftanın 4'ünde de gol yemiş Sivasspor. Gelelim kalecilere. Birinci kalecim Giresun karşısında Sehic 4 haftadır gol yemedi. Bence bu haftada gol yiyeceğini düşünmüyorum. Konyaspor yine aynı şekilde geçen sezonki gibi devam ediyor clean sheet almaya. Volkan Babacan yine biraz pahalı kaleci ikilisi oldu. Fakat Volkan Babacan'a da bu hafta güveniyorum gol yememe konusunda. Alternatif Muslera geçen hafta da vermiştim. Geçen hafta verdiğim Ertaç da aynı listedeydi. İkisi de gol yememişti. Verdiğim iki as kaleci gol yemişti. Bir taktik yapıp belki yine Muslera ve Ertaç'ı kaleye alabilirsiniz. Bunlardan ikisinin biri de muhtemel gol yemeyebilir. Ben bunun Muslera olacağını düşünüyorum. Fakat çok pahalı bir opsiyon. Burada yine Ertaç'a gidebilirsiniz. Hatayspor o kadar iyi değil. Yani çok gol yiyen bir Kasımpaşa karşısında bile golü bulamadılar. Kaleciler bu şekilde. Gelelim defans oyuncularına. Defans oyuncularına Guilherme ile başlıyorum. Penaltı kullanıyor, kornerleri kullanıyor, frikikleri kullanıyor. Her şey var. Sadece 7.75'lik fiyatı biraz fazla. Onun dışında yine her türlü kadroya alınabilecek bir oyuncu. Lima, Başakşehir hem clean sheet alabiliyor. Lima'nın asist kabiliyeti bu sezon olağanüstü bir seviyeye ulaştı. Bu sezon belki de en çok asist yapan oyuncu olabilir Lima sezon boyunca. Rozier yine asist anlamında takımın zaten kanadı gibi oynuyor. Sağ kanat gibi oynuyor. Bir bek değil de. Teknik direktör çok güveniyor o konuda ona. Şutları var. Ceza sahasına giriyor. Rozier o yüzden ben yine her hafta stabil olarak almayı düşünüyorum bu şekilde. Defansa da Van Aanholt alabilirsiniz. Çok pahalı diyebilirsiniz. Bütçe konusunda sıkıntı yaşanıyor bu sezon. Evren Eren 4.5 fiyatı arkadaşlar. Ümraniyespor karşısında eğer bir sürpriz çıkmazsa ben yine Trabzonspor'un da gol yemeyeceğini düşünüyorum bu hafta. Caner Erkin asistlerine devam ediyor. 3 asist oldu. Sivasspor mutlaka gol yiyecektir. Burada Caner Erkin'i düşünülebilir asist puanı alması açısından. Ferdi veya Alioski'den biri yine alınabilir. İç sahada Kayseri ile yapacak. Kayseri biraz ters bir takım. Genelde sorun yaşıyor Fenerbahçe. Fakat Ferdi ve Alioski'den biri yine bol gollü bir maçta asist yapabilir. Alioski'nin gol atma özelliği de var. Sürpriz olarak da Lenyan arkadaşlar hücuma çok çıkan bir oyuncu. Zaten kilit pas konusunda ekranda da göreceksiniz. İlk sıralarda geliyor. Asist yapma olasılığını çok fazla görüyorum arkadaşlar. Trabzon eğer bir sürprizi imza atarsa bu maçta. Listeye de tekrar bakalım arkadaşlar. Buradan farklı oyuncuları çıkartabilirsiniz yine. Zaten Caner'i verdik, Lima'yı verdik. Kevin Rodriguez geçen hafta gol attı. Bu hafta deplasmana gidiyorlar. Ben bir adım geri attım burada. Her hafta aynı skor olmuyor. Adana Demirspor özellikle iç sahada daha iyi bir takım. Dış sahada o kadar önemsemeyebiliyorlar bazen. Buna denk gelebilir. O yüzden herhangi bir tercihte bulunmadım. Konyaspor karşısında yine bir sürpriz yapabileceğine inanıyorsanız Hayrullah Bilazer'i yine alabilirsiniz. Masuaku bence Rozier bir tık daha önde. Gol de atabiliyor. Masuaku sadece asist konusunda iyi diyebilirim. Lenyani vermiştim az önce sürpriz olarak. Rozier ve Osayi Samuel geliyor ilk onda. Gelelim orta sahaya. Orta sahada Münir'le başlıyorum. Başakşehir'de zaten takımın şu ana kadar en çok şut çeken oyuncusu Münir. Ben bu maçta bir şey bekliyorum. Skora katkı anlamında çok önemli işler yapıyor. Bu maçta da yine dediğim gibi skora katkı bekliyorum. Gradel kaptan yaptım fakat kaptanı değiştireceğim burada görüntü olarak sadece öyle. Yine güvendiğim oyunculardan biri bu hafta için. Geçen hafta asisti var. Bir de çok net bir şutu var. Direğin yanından out'a gitmişti. Aklımda kalan Beşiktaş maçından. Karagümrük gol yiyen bir takım. O yüzden bence Sivas en az 2 gol atacaktır bu maçta. Karşılıklı goller de olacaktır yine. O yüzden Gradel'i kadroma aldım. 6 milyona Fernando bedava diyebilirim arkadaşlar. Bu maç için Kasımpaşa bu maçta bol gol yiyebilir. Fernando o yüzden orta sahadan 6 milyona gayet uygun.
Trezeguet 5.5 fiyatıyla yine Ümraniye karşısında bekleneni yaparsa ben gol atacağını veya en kötü asist yapacağını düşünüyorum. Emre Mor 7.75'lik fiyatıyla Fenerbahçe'de bence bu hafta skora katkı anlamında ağır bir Kayserispor savunmasına karşı bence iş yapabilecek ilk oyunculardan biri Emre Mor. Yedeğinde de Onyekuru var arkadaşlar Adana Demirspor'dan. Hatayspor'un savunması yavaş. Bu konuda yine Onyekuru öne çıkabilir. Defansın arkasına çok iyi sarkıyor. Buradan bir gol çıkartabilir. En güvendiğim Adana Demirspor oyuncusu bu hafta için aldığım tek Adana Demirsporlu. Alternatif olarak da Mertens. İyi beğeniyorum Mertens'in oyununu. Trabzonspor maçında özellikle pozisyonları var. Net pozisyonları var. Olası bir penaltıyı belki kullanabilir. Bu yüzden Mertens'i kadroya bu hafta alabilirsiniz. Ama maddi olarak tabii ki yetmiyor. Bütçeler yetmedi bu hafta. Çoğu kişi alamayabilir. N'Koudou yine Beşiktaş Ankaragücü karşısında iyi iş çıkartabilir N'Koudou. Bytyqi asist anlamında iyi. Giresun'dan da sürpriz olarak Sainz'ı veriyorum. Konyaspor'dan evet herkes defans yığdı bu hafta. Patlarsa eğer bu patlamayı yapabilir Giresun'da Konyaspor karşısında. Evet, orta sahaları seçmişken hazır istatistiklere bakalım arkadaşlar. Zaten forveti de buna göre yerleştireceğiz. Haji Wright burada geliyor. En çok şut çeken oyuncu ve Trezeguet ile beraber bu birinciliği paylaşıyorlar. Figueiredo geliyor ardından 14 şut fakat bu hafta bir sakatlığı olabilir. Geçen hafta sakatlanıp oyundan çıkmıştı. Belhanda geliyor. Onun da ufak bir sakatlığı vardı. Bu hafta ilk 11'e döner mi? İlk 11'de kalıcı olur mu? Yani ilk 45 dakika oynayıp çıkma ihtimali beni düşündürüyor. O yüzden direkt Onyekuru almak daha mantıklı. Emre Mor geliyor bu hafta Kayserispor iç saha maçında hızını da konuşturarak bence skora katkı verebilir. Yine burada Maxim'i görüyoruz. Galatasaray karşısında sürpriz denenebilir. El Kaabi geliyor. Yine forvette değerlendirilebilir. Ve gelelim forvete. Forvet'te Weghorst'la başlıyorum arkadaşlar. Mutlaka bu hafta skora katkı bekliyorum ondan. Her hafta ya asist ya gol atıyor. Bu hafta Ankaragücü'ne karşı boş geçmeyecektir. Ankaragücü özellikle böyle duran toplarda bir sorun yaşadığını gördüm Karagümrük karşısında. Bomboş bırakıyorlar böyle. O yüzden Rozier'in kornerleri kullandığını düşünürsek bazen Salih de kullanabiliyor. Ama top yine gelip Weghorst'u buluyor. Yani Weghorst duran toplarda da iyi olduğundan gol bekliyorum. Bu hafta muhtemel kaptanlığım diyebilirim. Haji Wright'la ikisini düşünüyorum kaptan olarak. Birazdan söyleyeceğim zaten. Haji Wright Antalyaspor Kasımpaşa karşısında bence farka gidecektir. Burada Haji Wright'ın da bitiriciliği ön planda. Muhammed Demir yedeklerde 8 milyonun fiyatıyla bütçe sorunu yaşayan arkadaşların imdadına bu hafta yetişebilir. Alternatif olarak Seferovic burada Gomis de olabilir. Serdar Dursun Valencia'nın yokluğunda iç sahada Serdar Dursun ön plana çıkabilir. El Kaabi Hatayspor'un tek hücuma çıkan oyuncusu, yani gol pozisyonu yakalayabilen oyuncusu. Zuba burada yine alınabilir ama ilk 11 sorunda çıkabilir ya. Başka oynayacak kimse de yok ama Zuba'nın birazcık daha forma girmesini beklememiz lazım. Sürpriz olarak da Leke James arkadaşlar. Sivasspor'da Karagümrük'e karşı eğer fark açılırsa Leke James burada gol asist şeklinde skora katkı verebilir. Gelelim kaptanlara. Bu haftaki kaptanım arkadaşlar %1 milyon Haji Wright. Büyük ihtimal sizin de öyledir. Çok büyük bir fırsat var karşılarında. Eğer bir sürpriz çıkmazsa Antalyaspor farklı galibiyete gidecektir. İkinci olarak Gradel bu hafta Karagümrük'e karşı yine skora katkı beklediğim oyunculardan biri Sivasspor'da. Üçüncü de Weghorst, Wright'ın yedeği olacak. Sürpriz olarak da Emre Mor'u söyleyebilirim. Kayserispor savunması çok ağır. Emre Mor gibi hızlı bir oyuncu fark yaratabilir. Özellikle Kasımpaşa maçında da böyle olmuştu. Hızıyla çok yıpratmıştı savunmayı. Evet arkadaşlar, kaptanları da bitirdik. Sırada futbol kahini var. Futbol kahini seçimlerime başlıyorum arkadaşlar. Ümraniye Trabzonspor maçında ben Trabzon galibiyeti bekliyorum. Sivas Karagümrük maçı berabere de bitebilir ama tabii ki burada oyuncu puanı önemli olduğu için ben Sivas'ın bir tık daha önde olacağını düşünüyorum. Başakşehir Alanya maçında Başakşehir'in çok gollü bir galibiyetini bekliyorum. Giresun Konya maçında deplasman Konya'dan tarafıyım. Fenerbahçe Kayseri maçında Fenerbahçe'den tarafayım. Hatay Adana maçında Adana Demirspor'dan tarafıyım. Ankaragücü Beşiktaş maçında Beşiktaş tarafındayım. Antalya Kasımpaşa maçında yine Kasımpaşa'nın bu maçtan farklı mağlubiyetle ayrılacağını düşünüyorum. Galatasaray Gaziantep maçı yine biraz ortada gözüküyor ama Galatasaray kolay kolay iç sahada bırakmayacak. Giresun'daki gibi olmayacağını düşünüyorum. Yani Giresun maçı gibi. Evet arkadaşlar, tercihlerim bu şekilde. Teknik direktör tercih yapmayı unuttum arkadaşlar ama büyük ihtimal herkes zaten Valerien Ismael'i seçecektir. O yüzden söylemedim. Bunun için bir açıklama yapmaya gerek yok zaten. En favori gördüğüm deplasman galibiyeti bu hafta Valerien Ismael'dir. Ya da fark açabilecek yine Beşiktaş olarak düşünüyorum. Başakşehir'de yine tercih edilebilir aslında. Burada Emre Belözoğlu da yine tercihler arasında yer alabilir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Özellikle beğendiğiniz oyuncular olabilir. İstatistik yapabilecek, daha gözükmeyen, bulamadığımız oyuncular her hafta çıkıyor. Bu hafta da çıkabilir. Onları özellikle yorumlara yazarsanız arkadaşlar memnun olurum. Bir dahaki hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.